İyi seyirler Ferhat Demirak. Şiir hikayesi. Şarkılar, türküler bilir hasreti, İçinden kalabalık dünyalar geçer. İşime yaramıyor rüzgarlar. Hani bir hüzün bir gün çeker. İşte o kadar. Kuş cıvıltılarına hasret kulaklar. Adımlarıma dost sustuğum şehir. Yarım kalmış şarkılar kar. Erik ağaçları belki yine çiçek açar. Seslenmiyor. İnsan hep ayrılmaklı bakar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.